Evet arkadaşlar, bugün altı Mayıs iki bin yirmi. Şimdi arkadaşlar bir şey belirteyim arkadaşlar. Teknolojide arkadaşlar Wi-Fi ile beş G çok zararlı belirtelim arkadaşlar. Tabii günlük çekimlerle e, saçımın etkisini gösteriyoruz arkadaşlar. Tabii benim dermanol kullandığım için saçta e, maalesef saç derim hassas olduğu için biraz tahriş mahriş olmuştu. Yani günlük çekimler arkadaşlar karşınızda oluyoruz. Dünyanın en iyi saç yosunu. Burada tabii çekimlerimiz e, var burada. Çekiyoruz. Yalnız arkadaşlar özellikle benim belirtmek istediğim e, Wi-Fi çok zararlı ve efendim arkadaşlar e, beş G de gelse bir nevi buna dikkat edelim. Yani normal zaten bir çiçek zaten efendim kuruyor olur ama bilgisayarın önünde e, su da verirse bilgisayarın önünde olunca Wi-Fi olduğu için çok büyük bir zarar var. Bunu ben belirteyim size. Ayrıca maalesef beş G de arkadaşlar çok çok zararlı. Bunu belirtelim. E, ben bunu geçten fark ettim. Yani her açıdan zararlıdır. Bu vesileyle arkadaşlar. Bakın geçen gün de bunu çekmiştik. Bak iki Mayıs'ta bu çiçeği aldık. Daha sonra suya bıraktık. Bilgisayara bıraktık. Hemen efendim iki günde daha sonra e, su bıraktıktan sonra iki günde bunu hemen hemen kuruttu suya rağmen arkadaşlar. Ve bugün de bir nevi e, altı Mayıs iki bin yirmi bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Günlük çekimlerle karşınızdayız. Yakında dünya geneli önümüzü sunacağız arkadaşlar. Tabii bizi izlemeye devam edin diyoruz arkadaşlar.